Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Minecraft'ta blok, ev ve herhangi bir şeyi nasıl kopyalayacağınızı göstereceğim. Ben arkamdaki şu işaret, bu binayı kopyalayacağım. Çok uzatmadan videoya geçelim. Evet arkadaşlar, ilk olarak ayarlardan koordinatları gösteri açalım. Oyunda olacak. Aşağıya doğru gidelim arkadaşlar. Koordinatları göster şurada. Açalım arkadaşlar. Sonra da arkadaşlar bakın burada sol tarafta yazan şeyler koordinatlar arkadaşlar. Koordinatlar bize lazım olacak. Evin arkadaşlar bir kısmına geçip çapraz şekilde kopyalayacağız. Ev tam görünsün arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ben ayarladım. 97 4 eksi 42. Şimdi diğer tarafa gidelim. Evet arkadaşlar, diğer bölümü bu sefer havadan kopyalayacağız. Tavan görükecek şekilde çapraz olsun. Bu kodumuz ise 146 24 eksi 6. Bu kodu bir yere not alın arkadaşlar, çünkü sizin işinize yarayacak. Şimdi de kopyalayacağımız yere gidelim. Geldik arkadaşlar, ben buraya kopyalayacağım. 166 4 eksi 88 yazalım arkadaşlar. İlk olarak arkadaşlar bu işareti kullanarak clone yazacaksınız. Sonra arkadaşlar kopyaladığınız kodu yazacaksınız. 97 boşluk 4 boşluk eksi 47 boşluk arkadaşlar 14 6. Hayır arkadaşlar, bu 14 değilmiş. Kusura bakmayın, 146 idi. Sonra 24, sonra eksi 6, sonra oluşturacağımız yerin kodu yazalım. 166 4 eksi 88 ve arkadaşlar gönder diyoruz. Oyunumuz biraz kasacaktır ve çalışacaktır birazdan arkadaşlar. Bu benim ilk videom. Daha çok böyle daha güzel videolar istiyorsanız beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Evet arkadaşlar, evimiz geldi. Zaten sol tarafta da kopyalandı dedi. Kaç blok yazdıysa bakmadım. Ama kopyalandığı yazdı arkadaşlar. Bakın aynısı evin geldi arkadaşlar. Ve videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Kanalımıza beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.